Tezkiretül Evliya Feridüddin Attar Hazretleri. Muhammed bin Eslem et Tûsî Hazretleri. Din ve devlet kutbu, ehli sünnet vel cemaat meşalesi, pak bedeniyle zemin, nurlu ruhuyla sema olan, Kutsiyet sarayında karargah kuran Muhammed bin Eslem et Tûsî, Kuddise sırruhu, cihanda tek ve mutlak örnekti. Ona Resulün lisanı derler ve Horasan serdarı diye hitap ederlerdi. Sünnete tabi olmada hiç kimse onun seviyesine çıkamamıştır. Hayatındaki bütün hal ve hareketleri sünnet esasına uygun bulunmuştu. Nişabur'a Ali bin Musa Rıza radıyallahu anh'la birlikte gelmişlerdi. Yolda her ikisi de yoldaştı. Devesinin yularını İshak bin Rahuye çekiyordu. Nişabur'a varınca şehrin ortasına geldi. Sırtında bir yün aba, başında keçeden bir külah, omzunda bir torba kitap vardı. Onu bu halde gören halk ağladı ve "Biz seni bu sıfat üzere görmeye kadir olamayız" dediler. Meclisine az sayıda kişi gelmişti. Bununla beraber mübarek nefesindeki feyiz ve bereketler sayesinde 50.000 kişi doğru yola gelip tövbe etti ve bozgunculuktan el çekti. Sonra onu 2 sene kadar bir müddet hapse attılar. Sebep de kendisine Kur'an mahluktur de dedikleri halde bunu söylememesiydi. Her cuma, cuma namazını camide kılmak için gusleder, seccadesini omzuna atar, asasını eline alır, zindanın kapısına gelir, dışarı çıkmasına engel olununca geri döner ve "İlahi, ben üzerime düşeni yaptım, gerisini sen bilirsin" derdi. Zindandan kurtulduğu zaman o sıralarda Nişabur valisi bulunan Abdullah bin Tahir, bu şehre yeni gelmiş olduğundan şehrin ayan ve eşrafı kendisini karşılamışlar, 3 gün bütün şehir halkı tanışma töreni için huzura varmışlardı. Vali 3 gün sonra şehirde merasime gelmeyen tanınmış bir kimse kaldı mı diye sordu. 2 kişi gelmedi. Ahmet bin Harb ile Muhammed bin Eslem et-Tusi dediler. Niçin gelmedi bunlar diye sordu. Bunlar iki Rabbani alim olup sultanlara selam törenine gitmezler diye cevap verdiler.
O vakit Abdullah bin Tahir, şayet onlar benim selamıma gelmezse, benimle görüşüp tanışmazlarsa ben onların selamına varırım dedi. Sonra önce Abdullah bin Harp'e gitmeye karar verdi. Durumu Şeyh Ahmet'e haber verdiler. O da onunla görüşmekten başka çare kalmadı deyip ulul emrin hükmü gereği kendisine izin verdi. Abdullah kapıya vardı. Ahmet bin Harp radıyallahu anh'a haber verildi. Ahmet bin Harp Hazretleri başını önüne eğmişti. Aradan bir süre geçtikten sonra başını kaldırıp Abdullah bin Tahir'e baktı ve yakışıklı ve güzel yüzlü biri olduğunu işitmiştim. Şimdi gördüğüm manzara işittiğimden fazladır. Söylediklerinden daha yakışıklısın. Şimdi yapacağın iş bu güzel yüzü günaha girerek ve Allah Teala'nın emrine karşı gelerek çirkinleştirmemektir dedi. Sonra Abdullah bin Tahir, Muhammed bin Eslem, Kuddise Sırrıhu'nun huzuruna varmaya karar verdi. Ama Muhammed bin Eslem Hazretleri buna müsaade etmedi. Abdullah bin Tahir onun kapısında at üstünde duruyordu. Kendi kendine nasıl olsa namaz vakti dışarı çıkar, o zaman görüşürüm diyordu. O gün cumaydı. Namaz vakti olunca Muhammed bin Eslem Hazretleri dışarı çıktı. Abdullah bin Tahir, Muhammed bin Eslem Hazretlerini görünce attan inip onun ayaklarını öptü. Başını onun ayağını bastığı toprağa koydu ve "İlahi, kötü bir kişi olduğumdan o benden nefret etmektedir. İyi bir zat olduğundan ben onu sevmekteyim. Lütfunla bu kötüyü o iyiye bağışla" diye yakardı. Sonra Muhammed bin Eslem Kuddise Sırrıhu Nişabur'dan Tus'a geldi. Burada gayet sağlam bir mescitte bereketle ikamet etti. Bu mescide hasta gelen şifa bulup giderdi. Mescit gayet feyizliydi. Naklederler ki kapısının önünde akarsu bulunuyordu. Akarsuyu kullanmayı şiddetle arzu ediyordu. Buna rağmen o müddet zarfında bu su umumundur diyerek oradan bir testi su almamıştı. Oradan su alma meyli ve arzusu haddi aşınca kuyudan su çekip arka döner, sonra arktan bir testi su alırdı. Daha sonra Tus'tan Nişabur'a gitti.
Tarikat büyüklerinden birinin şunları söylediği nakledilir. Rum'da bulunduğum sıra birden havadan yere düşen iblisi gördüm. Az kalsın ayağı kırılacaktı. Ey melun, bu ne haldir? Sana ne oldu dedim. Dedi ki, şu anda Muhammed bin Eslem şadırvanda abdest alıyor. Onun korkusundan ben buraya düştüm. Az kalsın bacağım kırılacaktı. Naklederler ki sürekli olarak borç alıp fakirlere verirdi. Bir keresinde bir Yahudi, senden ne kadar alacağım varsa iade et deyince, hiçbir şeyim yok ki demekten başka vereceği bir cevap bulamamıştı. Orada açılan ve yontulan kalemin yongaları vardı. Yahudi'ye bunları getiren Muhammed bin Eslem Hazretleri, şunları al dedi. Yahudi yongaları alınca yongalar altına dönüşüverdi. Bunu gören Yahudi, bir din ki ona mensup olan bir azizin elinde yonga altın ola, o din batıl olamaz deyip hemen Müslüman oldu. Naklederler ki Ebu Ali Farmedi, Kuddise Sırrıhu, Nişabur'da bir mecliste vaaz ediyordu. İmamül Haremeyn de orada hazırdı. Ebu Ali, Kuddise Sırrıhu'ya, alimler peygamberlerin varisidir hadisiyle hangi zümre kastolunmuştur diye sordu. O zümrenin mensupları ne soran gibidir ne de sorulan gibi. Lakin varis o kişidir ki mescidin kapısında yatmaktadır deyip Muhammed bin Eslem Kuddise Sırrıhu'nun mezarını işaret etti. Nişabur'da hastalanmıştı. Komşusu onu rüyasında elhamdülillah ki şu meşakkatten kurtulduk derken görmüştü. Bu şahıs uyanınca durumu haber vermek için şeyhe gelmiş ama onun vefat ettiğini görmüştü. Mezara götürürlerken giyinmekte olduğu eski hırkasını cenazenin üstüne örtmüşler, üzerinde oturmakta olduğu keçeyi de cenazenin altına sermişlerdi. Bu manzarayı gören dam üstündeki kadın ve kocası şöyle demişlerdi. Muhammed bin Eslem Hazretleri gerçekten erdir. Nesi varsa yanında götürmektedir. Dünya onu hiçbir şekilde kandıramamıştır.